Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası, viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai sabah o lotası ve batmıyor baba bak bitmiyor havası. Biz gibi garibana demli çay ablası.
Kimi dolanıyor altında Porsche, tipleri müebbet, bitmiyor forsu sanki tam bir zerya. Öptüğümün oğlu cüzdanı kaba diyor, seviliyor turşu. Yediği yapane hamburger patatesi, araba lazım Florida galerisi. Babası mühendis, oğlu kız delisi, İnşaatta mala vurur bizim gibi amelisi.
Alayım seni gece gidelim barlara, ezelim paraları İçelim biraları, seçelim liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Bunu harca.
Yansın geceler, pilusu eceler, bitince paralar Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya.
neredeler?
Manitanın ne işi var
bu kroyla? Çek kafaları da yarasın, yarası olan bizi yarasın. Var sözlerimin bir manası, gelip liriklerimi çalasın. Dur dedim ama kalbim dedi beni yolla, yolla yollara düşsün. Aşk yokuşlara küskün. Aa, gitme kalbim sen beni bir başıma koyma. Bak ne hallere düştüm, aşk yokuşlara küskün. Aa, çek kafaları da yarasın, yarası olan bizi yarasın. Var sözlerimin bir manası, gelip liriklerimi çalasın. Çek kafaları da yarasın, yarası olan arasın. Var sözlerimin bir manası, gelip liriklerimi çalasın.
Bir iki sözüm var size, dokunmayın lan bize. Getirdiniz diz dize, peşimde siz iz ize.
Peşimdesiniz gelmeyin, uzaktan izleyin. Dertlerim çoktur, bakın bir de dinleyin.
Arkadaşım kalmadı, o kız bana yazmadı. Hayat beni aldattı, herkes bunu anladı.
Beni benden aldılar, 3 kuruşa sattılar. Hayatımı çaldılar, neden sordum sustular.
Arkadaşım kalmadı, o kız bana yazmadı. Hayat beni aldattı, herkes bunu anladı. Beni benden aldılar, 3 kuruşa sattılar. Hayatımı çaldılar, neden sordum sustular.
Benimle kal biraz daha dur, unutamadım seni, beni yordun.
Benimle kal biraz daha dur, nedensiz oldu bütün mevzum.
İnancım kalmadı artık bak, inancım kalmadı yalnızca. Kapına dayandım umarsızca, inancım kalmadı yalnızca. Kapına dayandım umarsızca, bu yolları dağları aştıkça.
Engel olur bana yollar uzak. Af diliyorum ama aşkı yasak. İnancım kalmadı artık bak, İnancım kalmadı yalnızca. Benimle kal biraz daha dur, unutamadım seni, beni yordun. Benimle kal biraz daha dur, nedensiz oldu bütün mevzum. İnancım kalmadı artık bak, inancım kalmadı yalnızca. Kapına dayandım umarsızca, inancım kalmadı yalnızca.
Yok ki başka hiç kimsem, yok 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 bana. Ne hallerdeyim bir bilsen, bir sor sor bana.
Seni seviyorum canım desem çok zor zor bana. Neler çektim inanmazsın, bir sor sor bana.
Yapma ne olur, kızarsam son olur. İkimize bu dünya inan ki dar olur. Yapma ne olur, kızarsam son olur. İkimize bu dünya inan ki dar olur. Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim, benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim. Yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşımda. Kimse yok mu sen dışında? Koydum altın değilim taşımda. Gözyaşımda, dert başımda. Gönder beni buradan ışınla. Yalnızım yazın kışında. Sordum yok dedi senin suçunda.
Gitsin diyor gözün aydın, terk etsin diyor bu da onun ayıbı. Gitsem bile yerin ayrı, gel gitlerdeyim gece dolunay mı?
Gitsin diyor gözün aydın, terk etsin diyor bu da onun ayıbı. Gitsem bile yerin ayrı, gel gitlerdeyim gece dolunay mı?
Yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşımda. Kimse yok mu sen dışında? Koydum altın değilim taşında. Gözyaşımda, dert başımda. Gönder beni buradan ışınla. Yalnızım yazın kışında. Sordum yok dedi senin suçunda.
İstersen dağlar dağlar yerinden oynar oynar. Sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar. Korkma yaklaş, hislerinle, Sanki bir adım attığını bilmez mi gönül?
Korkma yaklaş, hislerinle.
Geçer mi ömür? İstersen dağlar dağlar yerinden oynar oynar. Sabırsız Kalbim bir tek aşkına isyankar, istersen dağlar dağlar yerinden oynar oynar. Sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar. Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
Kırılmış her yanım, ah, kaybolur zaman saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkım.
İçim yanar, içim kanar da isyan, geriye bir avuç yalan. Beni bu derde sen attın da gittin ya kafam hep duman. Gittin ya kafam hep duman.
Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi.
Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi.
Yerde iman kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı. Nayin oma kurbanisu. Nayin oma, nayin o, nayin oma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu cani. Nayin oma, nayin o, nayin oma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu cani.
Kalbimi kırdın bin kere,
gözümden düştün işte. Sana son sözüm böyle.
Geber, geber,
geber, geber, geber inşallah. Kalbimi kırdım bir kere, gözümden düştün işte. Sana son sözüm böyle. Geber, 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 geber inşallah. İhtiyacı var, ihtiyacı var. Ruhumun sevgine ihtiyacı var. Şu gençlik ömrümün, bir çare gönlümün, sana her günümün ihtiyacı var. İhtiyacı
Var, ihtiyacı var. Ruhumun sevgine ihtiyacı var. Şu gençlik ömrümün, bir çare gönlümün, sana her günümün ihtiyacı var, ihtiyacı var.
Gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana.
Ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme, elveda deme bana.
Gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana. Ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme, elveda deme bana, elveda deme bana.
Yeter artık suçsuz ölümlere, yeter terör saldıranlara, yeter böyle acılara, yeter.
Yeter artık suçsuz ölümlere, yeter terör saldıranlara, yeter böyle acılara, yeter.
Ne yapsanız yine düşmeyiz, neler yaptınız hala ayaktayız. Yukarıda bizim Allah'ımız, sizlerden asla korkmayız. Ne yapsanız yine düşmeyiz, neler yaptınız hala ayaktayız. Yukarıda bizim Allah'ımız, sizlerden asla korkmayız. Türkiye arkandayız.